Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinizin sabahı aydın olsun inşallah. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, bomba gibiyim. Ee, bir şeyler aldım gene dün. Ee, onları size çekeceğim. Ne aldığımı söyleyeyim baştan. Size öncelikle şöyle bir çanta göstereceğim. Gördüğünüz üzere. Bu çantayı da yeni aldık çünkü. Ne aldık, neler aldık, nereye gideceğiz, niye çanta aldım vesaire şeyleri şimdi cevaplayacağım. Arkadaşlar biz dün akşam bir şeye otel gezisine gittik. Yani otel gezisi derken böyle butiğe, alışverişe falan gittik. Ee, Emir'in çalıştığı yerin, yani patronununmuş butik oteldeki. Oraya gezmeye gittik. Nasıl bir yer diye acaba. Emir işten geldikten sonra dokuzdan sonra gittik hep beraber. Bir arkadaşı daha vardı, onunla falan hep birlikte gezmeye gittik. Gezdik, güzeldi. Akşamüstü işimiz bittikten sonra bir de çorba içtik vesaire. Şimdi bana bir çanta lazımdı arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Osmaniye'ye gideceğiz Allah nasip ederse. Ee, Emir'in yeğeni evleniyor. Ondan dolayı iki günlüğüne ikimiz de izin aldık. Osmaniye'ye gideceğiz Allah nasip ederse. Onun için valizimiz var ama büyük olduğu için gerek yok. İki günlük için zaten küçük bir çanta gerekiyordu. İki günlük için. Küçük bir çanta almaya karar verdim. Oraya da gitmişken gördüm ve dikkatimi çekti. Bu çantayı aldım. Ne alırsanız üç dolar arkadaşlar. Ne beğenirseniz orada gittiğimiz yer bence gayet uygundu. Yani bu çantayı normalde almaya kalksak bayağı bir yetmiş seksen belki yüz lira falan eder. Yani öyle bir değeri var. Gerçekten de kaliteli yani. İçinde bir askısı daha var hatta yandan böyle çapraz bir şekilde asabilmek için. Neyse, içinde dolu, içi boş değil. Neler aldım? Size tek tek göstereceğim şimdi. İçini açıyorum. Öncelikle şunu bir göstereyim. Şunun şekerliğine bir bakar mısınız ya? Şapka aldım arkadaşlar, yine motorda giderken takabilmek için. Şöyle şuralarında halkaları var. Bu da üç dolar. Şöyle üzerinde gülü var, yapıştırma. Taşları falan var. Gayet güzel bir şapka. Bunu da üç dolar aldık. Kenara kaldırıyorum bunu. Çeyizlik de bazı şeyler vardı. Nevresim takımları, pike takımları falan ama onlar gerçekten pahalıydı. Yani turizm bölgesi olduğu için, yani bir de otelin içinde olduğu için daha da pahalıydı. Kumaşları kaliteli miydi? Tabii ki kaliteliydi ama el sürülecek gibi değildi. Her neyse, Emir'e böyle bir tişört aldım. Birlikte gittik, birlikte beğendik zaten. Şöyle düz beyaz bir tişört aldık ona. Üzerinde böyle çizgi çizgi desenleri var. Şu şekilde yakından göstereyim. Güzel ve kaliteli bir şey tişört. Birisi bu. Bir tane daha aldık. Bunlar da üç dolar sanırım. Tam hatırlamıyorum ama bunlar çünkü içeriden aldık. Şunun rengine bakar mısınız? Bunu ben beğendim.
Şöyle size tam olarak açayım. Bu neymiş? Boss yazıyor markası. Şöyle. Gayet güzel, kaliteli bir tişört. Emir'in çok tişörtü var ama yine de ben almadan duramıyorum. Çünkü sürekli farklı giyinsin istiyorum. Ondan dolayı böyle bir tişört aldık. İkincisi de buydu. Böyle üç parça etti. Şimdi diğeri de şöyle gördüğünüz üzere bir ceket. Nike'ın. Gayet de kaliteli. Gerçekten hani turizm bölgesi olduğu için demiyorum. Hani böyle butiklerden aldım. Mesela ben birkaç tane daha böyle sivit almıştım. O kadar güzel ki hani hala kullanıyorum. Kaç sene oldu. Eskimiyor yani. Daha kaliteli, daha güzel oluyor. Böyle bir tane ceket aldım. Şöyle göstereyim size. Şöyle kapşonu da var. Hatta etiketi falan hala duruyor. Kopartmadım, dursun. Ee, neden kışlık aldım? Zaten önümüz kış. İnce bir şeyler almaya gerek duymadım. Zaten hoşuma da giden pek bir şey yoktu. Böyle bir ceket aldım. Bu benim kendime. Gayet güzel bir ceket. Bunu da üç dolara aldık aynı şekilde. Ay asıl ben aşık olduğum şeyi göstereyim mi size ya? Gerçekten çok güzel. Emir'le birlikte aldık bu siviti arkadaşlar. Sivitimize bakar mısınız? Bu Emir'in siviti. Arka kısmı da şu şekilde. Şöyle. Rengi belki biraz hani şey olabilir, açık renk olabilir ama Emir giydi, o kadar çok yakıştı ki böyle ikimiz eşofman üzerine falan müthiş olur bence. Harika olur. Bunları da üç dolara aldık. Gayet de ki kaliteli. Çok hoşuma gitti. Bu Emir'in. Bir tane daha var. Şöyle, bu benim. İkisi de aynı renk zaten. Benimki M beden, Emir'inki iki X L beden. Aziz Allah ezan okunuyor. Böyle benim sivitim de bu şekilde. Bunu da şöyle kenara kaldırayım. Bunları kışlıkların içine almam lazım bir de şimdi. Bir ceket daha aldık. Şöyle göstereyim. Bu da Nike'ın. Ee, benim aldığım ceketle birebir birbirine benziyor renkleri. Hani bilerek benzeterek aldım. Bunun küçük bedeni falan olsaydı bunun küçük bedenini de almayı düşünüyordum ama yoktu. Böyle hani bizim burada diyorlar ya bit pazarı. Aynı o gibi düşünün, böyle sepetin içine doldurmuşlar. Böyle bir de bez sermişler yere. Kim ne alabilirse. Öyle söyleyeyim size. Bunu da üç dolara aldık böyle. Çok güzel ve içi pamuklu. Şuna bakar mısınız polarına? Şöyle göstereyim.
O kadar güzel ki malı. Bence gayet, yani ben şimdiki buradaki Manavgat'ın içindeki butiklere girsek bu kadar uyguna kesinlikle alamayız yani. Gayet uygun denk geldi. Birisi de buydu. Başka ne almış olabilirim ben? Evet, son olarak kendime bir tane tişört almışım. Şöyle göstereyim, evde falan giymek için. Şu taşlarına, ben böyle taşlı tuşlu şeyleri çok seviyorum ya. Şu taşlarına bakar mısınız? Rengarenk. Bayılıyorum böyle taşlı. Bu da neyinmiş? Gucci'ninmiş. Bunu da üç dolara aldık sanırım. Şöyle güzel bir tişört gayet. Ve mal da şöyle sünen bir kumaş. Böyle arkadaşlar, çantamız da bu. Demiştim ya size içinde as şey var, askısı diye. Böyle bir askısı var içinde. Böyle çantayı niye aldık? Arkadaşlar şimdi yarın bir de e, valiz ayarlayacağım kendime. Osmaniye'ye gitmek için valize neler koyacağız, neler koymayacağız. Valizimi hep birlikte hazırlayacağız. Emir'in kıyafetlerini de koyacağız. Arkadaşlar Emir aradı da o yüzden videoyu durdurdum. Şimdi tekrardan başlıyorum. Bu kıyafetleri kaldıracağım. Bu yeni aldığımız tişörtleri şimdi ben makineye atacağım Emir'e aldığımızı. Çünkü Emir orada düğünde giyecek. Onun için aldım ben ona. Aslında burada da var yeni tişörtleri ama bunlar daha yeni olduğu için. Yani kafamda kurguladığım kombine uygun aldım. Yani düğünde giyeceğini. Bunları şimdi makineye atacağım beyazlarla beraber. Bir yıkansın bir tur. Ondan sonra valize katacağım. Yarınki valizimi de hep birlikte hazırlayacağız bu arada. Valize neler katacağım bilmiyorum ama fazla bir şey katmayacağım. Sonuçta iki gün kalacağız. Hani yanımıza fazla yük etmeyelim. Zaten arabamız yok biliyorsunuz. Abisigille birlikte gideceğiz Emir'in. Hep birlikte cümbür cemaat düğüne gideceğiz yani. Ee, böyle arkadaşlar, benim günüm bugün böyleydi. Şimdi mantı yapacağım Allah nasip ederse. Hep hmm, ne diyeceğimi de hecelemeye başladım bu aralar ya. Mantı yapacağım. Yemeğimizi falan yiyeceğiz. Ondan sonra ben e, çantamı hazırlamaya başlayacağım. Size dün otele gittiğimizde ne aldığımızı çekmek istedim. Neler aldığımızı. Gayet uygun fiyata. Hani turizm bölgesi diye hani pahalı zannetmeyin. Hani daha uygun fiyat olan yerler de var. Mutlaka bir gezip görülmesi gerekiyor yani. Belki de hani Emir'in patronu olduğu için bize de uygun vermiş olabilirler ama orada gelen turistler de aynı şekilde alıyordu. Burada bu çantanın burasında bir şey var ekstra. Bu ne acaba ya? Dikkatimi çekti. Bir bakayım bir saniye.
Şöyle. Ha, çorap falan katmak için bir gözü var. Ben de burayı hani su falan katıyoruz. Hani oluyor ya okul çantalarında su falan katılan fileli yerler. Öyle zannediyorum da meğer çorap içinmiş orası. Gayet güzel bence. Bu çantayı çok iyi yaptım almakla ya. Her neyse şimdi buraları hemen toplayayım ben, yemeği hazırlayayım. Emir gelmek üzere, yemeğimizi falan yiyelim. Makinayı da çalıştırayım bir an evvel. Bunları da atayım. Çıksın kurusun çünkü yarına hazır olması gerekiyor. Bu kadar arkadaşlar. Yarın valizimi hazırlarken görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayınız. Ee, bu arada mantımı yapıyordum. Size mantıyı da göstereyim. Bir dakika, ondan sonra kapatayım. Bir dakika. Su kaynadı mı acaba? Acaba su kaynadı mı? Su kaynadı mı? Işığı açıyoruz. Kapıdaki çiçeğime bakar mısınız ya? Allah'ım. Evet, suyumuz kaynamış. Biraz tuz atacağız şu tuzluktan. Ondan sonra mantımızı da dökeriz. Çok mu attım acaba? Şöyle. Neyse. Fazla uzatmaya gerek yok değil mi? Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize iyi akşamlar.